Evet arkadaşlar, bizim araba burada kaldı. Bizim kumanda çalışmıyor. O kapıyı açmak için, otopark anahtarı kapısını kolay bir açmak için beyler. Çıkamıyoruz abi ya. Çıkamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve kumanda çalışmıyor, bir bozuk. Ne tanımlama işlemi yapamıyor. Bir şeyleri yapamıyoruz abi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugün mahsur kaldık. Otoparkta. Bir yere gideceğiz arabayla da. Annenle bak bir yere arama bir ilgili yapıyor bu kapıyla ilgili. Şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bizim Yasemin evlerinde kapalı otopark demiyorlar abi. Yani bu böyle açık otoparkları diyorlar abi, gördüğünüz gibi. Şu anda yani beyler. Şimdi bak hemen burası Aras Büfe'nin ortada kalıyor beyler. Ondan sonra sitenin girmeden önce buraya otoparkına giriyor. Kapı açıldığı zaman şurada bir sarı ışık yanıyor beyler. Evet arkadaşlar, bu motor çok büyük bir motor abi. Kapıyı açtırıyor, çalıştırıyor. Sensörü de bu. Şu kumanda isim Mice yazıyor. Ama abi gördüğünüz gibi artık yani bilmiyorum yani ama bu zor, zor işler yani, bizim işimiz yaramaz bunlar. Evet arkadaşlar, kumandayı basarsam çalıştırmıyormuş bizim. Sıkıntılı olay varmış. Elinle itmeyi denedim şöyle. Kaçınmıyor beyler. Ama hırsızları kolay yapılmış. Hırsızları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya bir pahalı bir araba gelse, BNM gelse hırsız bunu kolay kolay götüremez. Otoparkın dışına çıkartamaz. Yani hırsız kolay çıkartamaz beyler arkadaşlar. Öyle diyeyim. Söyleyeyim, haberin olsun yani. Şimdi. Valla bilmiyorum ya, bir yönetimle bir toplantılar yapıyorlarmış annemler. Artık yani bu sıralarda ne olacak hiç bilmiyorum ama artık yani hani çalışsaydı kapı arabaya gidecektik. Evet. Gidiyoruz. Ya arabaya gidecektik böyle. Birisinden biri öyle yapacağım abi. Kolay kolay arabamızı, yolumuzu sağlayacaktık. Bu şeklinde. Hani uğraştığımız işe bak ya.
Evet arkadaşlar, ben kaza yapmadan yukarıdan gittim. Şuradan bak. 7 Temmuz 2021 yılında annenin haberi vermeden kaçak bir şeklinde siteden kaçtım. Buraya kaçaklı bir şeklinde başka bir yerlere gittim. Ondan sonra şuradan Irmakların önüne geldim. Durmuş vaziyette arabaya. Kaza orada yaşandı beyler. Artık annem var ya çok kızdı ya, çok kızdı. Hastanelerde çok uğraştı bizi. Ama ben artık yazın bisiklet sitenin içerisinde ben artık dolaşmayı ilgisi de çekmiyor. Hem de Aydede Elektrik'te de elektrikler diye ilgi çekmiyor artık. Bisikleti en fazla Esenkent'e bir yere gidersek spor yapabilmek. O zaman ulaşım sağlayabiliyorum. O zaman. O zaman yani ulaşım sağlayarak gidebiliyoruz. Kaza yapmadan önce bisiklet başka bir yoldan gidiyordum. Şuradan. Şuradan gidiyordum. Ben bir yerden çıkıyordum abi. Birkaç defa gittim abi ama kaza geçirmeden o anları kazaya yakalanmıştım. Bisikletin frenleri tutmayınca da artık uzun zamanlarda Allah ucuz atlattı be. Sitenin içinden buradan giriyoruz abi. Bak birisinden biri sitenin içerisine girişi çıkışı buradan. Bisiklet buradan geliyor. Ondan sonra bak bir tane daha yol var abi bak. Ay, bak araba burada. Bisikletle ben buraya girmeye başladım. Başka sitenin içine. Kaçak olarak girdim şuraya. Şöyle. Sola doğru bir tane sağa dönüş sitenin dışına var. Çıkışa onu çıktım. Irmakların önüne doğru yoluna çıkmaya devam ettim abi. Ondan sonra bayır geliyor. Bayır geldiğin zaman elimizden geleni başımıza bela orada da açtı beyler. Orada da açtı yani. Evet arkadaşlar, bugün şu anda sizlerle birlikte annem arabaya geçti. Annem çağırıyor.
Neyi bekliyorsun oğlum? Neyi bekliyorsun?
Vallahi ne tamam ya, bir iş hiçbir şey beklemiyorum ya. Arkadaşlar inşallah çıkacağız artık Allah'tan kısmet ederse ama bu kapı açılırsa nedeni. Evet. Arkadaşlar arabayı biz genel her zaman otoparka park etmiyoruz ayrıca ama yani aşağıda da park yerleri bulursa annem artık oraya park ediyor abi. Park yer nereden uygunsa oraya park edebiliyor beyler. Şu anda park uygun olduğu için kapı kapalı olduğu zaman kapıda bir arıza var düşün. Evet, kapıyı açtılar. Kapıyı bir deneme mi yapıyorlar sanki?
Bak aynı böyle olduğu için yapmıştı işte.
Evet arkadaşlar, bu kapıda sıkıntı var olayda.
Ben de bu durumu yaşadığım için bıraktım anahtarı işte.
Adam bu adam da işteler deneme yapıyorlar abi. İşte.
Ben size şu telefonumu versem. O Vedat Bey dedi ki, Burcu Hanım mıydı kimdi? Ona dedi sorsunlar yanlış bir anahtar mı aldı acaba?
Yani telefon numarasını verecekler, kaydı kapatmam lazım abi.
Yok yok, o hani poşetin içinde var ya bir tane isim. O yanlış bir anahtar mı?
O zaman bunu şey verelim, bayana verelim. Şimdi o şey yapar yani. O tanıyor şeyini, ben tanımam ki abla.
Tamam, o bir arayıp ondan sonra da beni arayabilir mi? Yanlış bir anahtar aldınız mı diye sorsun en azından.
Gerçi aynen. Ben bunu şey vereyim, direkt ona vereyim de o şey yapsın ya.
Tamam.
Kadın tamam.
Tamam.
Sen gel abla.
Aşağıdan araba geliyor mu?
Kapıdan kurtuluyoruz abi şu an.
Tamam, sağ ol.
Evet arkadaşlar, kurtulduk. Şimdi bundan sonrasını bizim mahalleye iniyor. İniyoruz şu an. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olursanız bu kapıda bak sıkıntı varmış. Bak takılıyormuş kapı. Kapının şeyinden.
Bu kapıların nedeniyle bu layların içerisinde bulunan bir bakım yapılması gerekiyormuş abi. Ondan sonra Allah abi bilmiyorum. Otoparktan anlayan tamirci gelecek. Tamirci geldiğin zaman kapının layları kontrol edecekler.
Biraz daha geri buradan döneceğim.
Kapının hani motoru var ya, motorunun layları kontrol etmeleri lazım. Otoparka gelen başka tamirciler adam geldikleri zaman. Ondan sonra Allah inşallah bu sitede oturanlar şikayet edenler vardır yani beyler, vardır. Evet arkadaşlar, İstanbul trafiği bitmiyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün ben de AYDD Elektriğinin içerisinde laptop bilgisayardan derslere çalıştım beyler. Hani ehliyetleri çalıştım bugün. Bugün artık inşallah Allah kısmet ederse, Allah kısmette verirse artık yardımcı olabilirse arkadaşlar, benim de ileride ehliyetim olduğum o anları Allah zaman gösterirse artık, Allah inşallah bu İstanbul trafiğinde arabayı nasıl süreceğim, Allah zaman ne gösterecek bilmiyorum artık abi. Çıktık. Öncelikle. Yani şimdi gidiyoruz. Allah abi bir daha artık eve gelirsek otoparkı bırakmaz bir daha artık anne. Söyleyeyim sana. Arabayı otoparka bırakmayı planlamıyoruz artık. Yani bir sıkıntı var. Kapıda bir sıkıntı var abi. Öyle diyeyim beyler. Sıkıntı var kapıda birisinden böyle. Artık yani bu kapılarda ne ne olacak artık bilmiyorum abi. Hiç fikrim yok la. Yeşil yandı anne, geç. Evet arkadaşlar, takip etmemiş yeşil ışığı bak. Ya şaka gibi beyler abi. Abi yani annen birazcık hani o kadar yani.
Oo, burada ne var?
Burada
Biz buradan mı girecektik?
Buradan buradan.
Şaşırdım şeye göre.
Allah arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yol çalışma yapıyorlar abi. Yol çalıştırması, şeyli yapılması. Bir kazma yapıyorlarmış galiba. Arkadaşlar trafikte araba sürenler yeşil yanıyorsa trafik cihazını kontrol etmesi lazım abi. O yüzden öyle diyorum beyler. Şimdi bu annem izin bir şey vermez de o yüzden daha fazlasının bilgisini veremiyorum annemin ilgisini. Bir şey olur ayıp olur diye, bir şey diyebilir diye. Evet arkadaşlar, şu anda yani bu anne de birazcık yeni başladığı için o yüzden bazısı yani arabayı kullananlar hani bazısı hani ehliyeti eskiden almışlar olanlar oluyor karşılaşta beyler arkadaşlar, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu ehliyeti nedir? Eskiden aldıktan sonra bayağılık uzun zaman araba kullanmayanlar var gençler. O yüzden uzun zamandır.
Amma yüksek yapmışlar ha.
Evet evet.
Şuraya bak.
Evet arkadaşlar bence de kasis önemli bizim. Bizim önlem alıyorlar. Kasis ne için biliyor musun abi? Çok hızlı gidiyorlar abi. Hem de bu çok hızlı gidenler Bahçeşehir. O yüzden böylelik bizim başınıza ne geliyorsa artık abi. Bahçeşehir Gölet günlerini paylaşıyorlar abi. Yani Instagram'dan yani Bahçeşehir hani gölet günlerini takip ettikten sonra Bahçeşehir'de hangi elinden kaza varsa çıkıyorsa artık abi. Onlar çıkıyor abi, öyle diyeyim beyler. Elinden geleni çıkmaya başlıyorsa yani ondan çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim abi. Söyleyeyim yani. Şimdilik arkadaşlar bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi bugün birazcık yani gençler arkadaşlar bu birazcık annenin alışması bir yerler alıştırması gerekiyormuş. O yüzden burada dolaşması lazımmış. Yani dolaşması gerekiyormuş. Yani şimdi bunların ne bilgi verirsem artık yani hani bu yeni hani eskiden hani zaman hani ehliyet kalıyor ama arabası olmayanlar oluyor. Ondan sonra araba aldı da düşün hani. Bir yeni bir tane araba alacaksın, yeni bir arabayı kullanmaya başlayacaksın abi düşün. Yani birisinden biri bu otomatik mi alacak, birisinden biri manuel mi alacak hiç fikrim yok yani. Öyle diyeyim abi artık. Hani acemi sürücülerin bu yolda sürmesi iyi beyler arkadaşlar. İstanbul trafiğinden daha daha tenalı oluyor bu yollarda. Hani bazısı olanlar gelenler geliyor abi. Alışanlar kişileri alışıyor beyler.
Yani buraya gelenler, şeyler gelenler. Ondan sonra abi böylelikle bir şey var hani bazen hani yeşil ışığı kontrol edilmesi karşı trafik ışığını, trafik cihazına geldik ya abi. Hani duracaksın yani kırmızı yanacak. Esasında kırmızı yanmış olacak. Yani yeşil yandığın zaman sürücünün bir gözünü dikkatini etmesi lazımmış abi. Etmediğin zaman yeşil yanıyorsa hani kontrol etmemişsem çünkü arkadakiler arabalar korna basmak zorundalar. Bak nereden baksan arkadakiler arabalar da korna bastılar. Geç diye geç diye. Ama yani geçeceksin yani kontrol abi. Hani nasıl olsan yani yeşil yanacak. Ne yola bakacaksın, kontrol edeceksin abi. Ne trafik cihazına bakacaksın. Bak hem de ben bilgisayardan trafik ışıkları da soruyorlar bana sınavlarda. Evde de soruyorlar. Ve testleri çözleri bakıyorum, çözmeye başlıyorum abi. Ve bir yandan soruyorlar çünkü bu yeşil yanıyorsa eğer durmadığın zaman duruyorsan arkada korna devamlı çalacak abi. Öyle diyeyim beyler. Devamlı çalması beklenecek. Yoksa ne olacak o zaman? Kavga çıkar elinden geleni. Yani bizim başımıza ne olacak o zaman? Bela açar abi. Öyle diyeyim. Kontrol edeceğiz bazı yeri. O yüzden diyorum beyler. Arkadaşlar biraz gezeceğiz. Sıkıldık evde. Ne yapalım? Arabayla gezeceğiz. Hayır ya ne diyeyim hala. Kusura bakma abi. Öyle şöyle diyorum da. Durduk. Evet arkadaşlar. Kaydı ben artık yavaş yavaş kapatıyorum. Öyle diyeyim abi. Evet arkadaşlar. Yasemin evlerinden tam buraya kadar videosu oldu. Oldukça. Ama yani şehir isim şeylere adres vermiyoruz artık ama. Esenkent ama diyoruz. Yerini söylememek lazım artık evinin de artık bu sıralarda Aydede Elektriğin içerisinde elektrik malzeme artık kalmadı abi. Ziller kaldı. Eskisi gibi kadar ziller kaldı abi. Hani sensörlü lambalar, alarm sistem, desi alarm sistemi onları çıkardık abi biz. Hani ilgi çekmeyen bazı şeyleri çıkardım Aydede Elektriğin içerisinde beyler. Hani ileride badana olacak, tadilat girecek odanın içerisine beyler.
Şimdi ben bugün dolaştıktan sonra Aydede Elektriğin içerisinde bantlar bitmiş beyler. Ne bant yani silikon bitmiş, şeyler bitmiş. Onları almam lazım. Alışveriş yapmam lazım. Esenkent'e yaklaştığımız zaman beyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bazen hani sürücü kursları da geliyormuş beyler. Hani serte İstanbul'un trafiğin yoğunluk yerleri serte getirmez sürücü kursları. Böyle yerlere getiriyorlar. Alıştırıyorlar. Acemi sürücüleri buraya alıştırıyorlar, getiriyorlar abi. Evet arkadaşlar, sürücü adayı gittiği için o yüzden yavaşlamak zorundayız. Hani neydi bak uzak durmamız gerekiyor abi. Bence de o acemi sürücü çok acemi kullanıyor. O yüzden arabayı geri kaydırmışsan sana çarpabilir. O yüzden diyorum beyler. Yakınlaştı. Evet bak solladık. Abi bizim kadar çünkü arabayı o yavaş gitmek zorunda. Yani o neden kazaları korkulu olanlar yaşıyor. Yani arabayı ilk defa direksiyonun başına geçiyorsun anne gençle, tamam mı? Geçen hani ben de sürücü kursun arabasına direksiyonun başına bindim. Çok korku tedirgin yaşadım beyler. Kasım ayında. Kasım'ın ayında nereden baksan çok tedirgin korku yaşadım abi. Öyle diyeyim beyler. Onlar da bak korkmuşlar, tedirgin yaşamışlardır abi beyler. Söyleyeyim sana. Arkadaşlar ben fazla yeterli uzatmıyorum. Biz burada alışveriş yapacağız. Ondan sonra buradan Esenkent'e gideceğiz. Evet, kanalımıza abone olursanız benim için faydalı olacak. Çok sevineceğim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bak burada da sürücü adayı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videolarını izlediğiniz için teşekkür ederiz gençler. Kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Annenin için arada götürüyoruz. Annenin alışması gerekenler buraya alışması gerekiyor buraya. Bunun içine. Buraya yanaşacağız abi. Abi Nutella bitmiş. Nutella.
Nutella var evde.
Ha, Nutella varmış.
Artık videoyu kapatacağım.
Evet arkadaşlar, Nutella varmış evde beyler. Evde varmış, öyle diyeyim. Ekmek alıp çıkacağız abi. Buradan Esenkent'e gireceğiz. Söyleyeyim sana. Arkadaşlar bak, sürücü kursları ne kadar yavaş gidiyor, görüyor musunuz abi? Bir test yapıyorlar burada çok. Annen direksiyon başına ilk defa geçtiğin zaman burada öğrendi abi. Bak burası kapalı alan yer beyler. Bazen sürücü kursları buraya getiriyor. Yani ehliyeti alanlar, arabayı yeni öğrenenler ehliyeti varsa buraya alışmaya çalışıyorlar abi. Görüyorsunuz. Bak bir yandan yavaşladı. Hocamlar bir şey öğretmeye çalışıyor. Arabayı öğretiyorlar abi burada. Arabayı gezdirmeye çalışıyorlar. Ondan sonra burada iyi İstanbul trafiğinden daha sakinlik, acemi sürücülerini burası kullanması iyi beyler. Arkadaşlar ben artık kaydı kapatıyorum. Kanalımıza abone olursanız faydalı olacak. Otoparktan kurtulduk. Oldukça görmüş olduğunuz gibi beyler. Arkadaşlar ben bugün şu anda kaydı ben kapatıyorum. Yani ekmek almaya çıkacağız. Yani şimdilik ekmek alıp çıkacağız. Buradan Aydede Elektrik'in oraya gideceğiz. Çıktıktan sonra. Hani öyle diyeyim beyler. Abone olursanız benim için faydalı olacak arkadaşlar. İnşallah artık uzun zamanlarda da araba ehliyetini aldığım zaman annem inşallah bunları da uzun zamanda arada burayı da bu yolları da getirir beyler. Bu yollarda da ehliyetimi aldığım zaman arada burada kullanabilirim. Burada arada sürebilirim beyler. İçeriye geçiyoruz abi. Kapatıyorum kaydı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hey bay bay. Bay bay.